Şimdi hazır herkes evdeyken, benim de vaktim varken bir paragraf okumak istedim. Yalnız Değilsin Lohusa'dan. Mukadder'in e, lohusalık günlerinde ona kimler ne akıl vermiş bunlardan bahsetmek istedim. Mukadder şöyle sıralamış. Sakın çocuğunu kucağına alma demişler sık sık. Alırsan hep kucak ister, hiç bırakmaz. Çok klasik değil mi? Memedeyken uyutma, sonra memesiz uyumaz. Emzik verme sakın, memeden kesilir, emziği bıraktıramazsın. Yavaş yavaş yaklaş eşine, bu soğukluğu daha fazla uzatma. Erkek adam vallahi dışarı gider. Çok yemen lazım, yoksa sütün kesilir. Ağlama artık, sütün kesilir, her şey yasak. Biraz kendini toparla, iyice bıraktın kendini, elini yüzünü topla, bir tek sen değilsin doğuran. Çok duyduğumuz bir şey. Biz kim, hiç kimse lohusa olmadı, biz çok bebek doğurduk, lohusa olmadık diyenler çok oluyor. Dua et, bunlar hep manevi boşluktan oluyor. Çocuğu iyi giydir, sen de ayağını sıcak tut. Sürekli dışarı çıkıp gezme. Hasta olur çocuk, arabaya da alışır, sonra sen de rahat edemezsin. İkinciyi arayı uzatmadan yap. Bu bir soğursan bir daha yapamazsın. İkisi birlikte büyüsün, çıksın aradan, aradan up. Sonra rahat edersin. E, milletin yanında ağlama, doğurdu kafayı üşüttü demesinler. Ağlamak kafayı üşütmek gibi. Çocuğun yanında da ağlama, o anlıyor her şeyi ama beni sevmiyor diye düşünür. Süte geçer gözyaşları. Sakın tek kalma, al basar, üç harfliler korkutur. Hiç de böyle bir şey olmadı bu arada demiş. Sakın meme verme, mama verme, alışır bir daha memeni almaz. Toparlan, hemen işe dön, biz bakarız çocuğa, işinden geri kalma sen. Banyoyu uzatma, çocuk üşür. Çocuk başından alır soğuğu, gaz yapar. Sen de her şeyi yememelisin, gaz yapar. Çocuğa sütten gaz geçer gibi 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 daha bir sürüleri. Mukadder demiş ki, daha ne çok akıl aldım kim bilir, hatırlayabildiklerim bunlar. Ne kadar da akılsızmışım ben yahu, ya da dışarıdan öyle görünüyormuşum demiş. Bütün anneler çok akıllıdır. Akıl vermek eksik hissettirir. Zaten herkese en iyi kendi aklı gelir.